Saat sıfır yedi kırk. Günlerden çarşamba. Kampımın on dördüncü günündeyim. Bozcaada'dayım. Çok güzel bir manzaram var. Kimse yok buralarda. Tek başıma kamp yapıyorum. Akşam geç vakit kurdum kampımı. Saat bire doğru. Burası yol toz toprak olduğu için şöyle de göstereyim. Çok araba geçti. Burada gün, gün batımını seyrettikleri için insanlar burada bir yığılma oldu. Her taraf arabaydı. Şu gördüğünüz bölge. Ben de oradaydım. Burası toprak olduğu için toz içerisinde kalıyor. Ben de geç vakitte kurdum o yüzden. Nereye kurayım, nereye kurayım? Düşündüm, taşındım. Biraz kaşındım. Gittim geldim buralara. Biraz dedim içerilere falan kurayım. Ama baktım ki yani içeriler o taraflarda hep toz toprak. Hiç değmez. Geldim buraya, manzaralı yere kurdum. En güzeli. Belki dedim jandarma falan gelir, kaldırırlar. Bir sorun olmadı. Gelen giden yok. Yani gel, gelse bile beni nereye gönderecek? Yani kalk diyecek, nereye gideceksin? Öyle bir durum da var zaten. Böyle güzel bir balkonum var burada. Uçsuz bucaksız bir masmavi deniz. Şimdi buradan toparlanacağım. Burada kahvaltı yapmak istemiyorum. Kahvaltımız sahile yakın. Hani deniz kenarında bir yerde yapmayı düşünüyorum. Böyle ağaç altı falan. O yüzden kalkacağım, toparlanıp devam edeceğim yoluma. Ayakkabılarım toz toprak içinde kaldı hep. Gece şu uç kısımlara gittim. Orada kalacaktım. Orası da aynı bura gibi. Ya çalıların içerisinden bir girdim. Hatta motoru da devirdim öyle. Ayağım boşa çıktı. Bir girdim ta uca kadar gittim, salak gibi aşağı düşeceğim oradan motorla. Uç kısma kadar gittim oraya.
İşte manyak gibi girdik oralara. Sonra çıktım, dedim ulan olacak gibi değil, zaten her yer toz alıyor. En iyisi dedim buraya geleyim, burada kalayım yani. Hani dedim yani göz önünde bulunmayayım. Belki dedim rahatsız eden olur. Ondan sonra vazgeçtim, buraya geldim. Burada duruyorum şimdi. Neyse şimdilik bu kadar. Kahvaltıda görüşürüz. Kahvaltı yapmak için denizin kenarına geldim. Burada şimdi düşündüm, dedim hem yüzerim hemden de kahvaltı yaparım. Kahvaltıda da fakir gariban işi üçgen peynirim var. Bir de pekmezim kalmıştı. Onları yiyeceğim. Başka bir şeyim yok şu anda. Alışveriş yapmamıştım. Yeter zaten bana. Yüzdükten sonra yoluma devam edeceğim. Şehir merkezine giderim. Orada birkaç foto çekerim. Saat bire kadar yetişirim vapura. Bir de çünkü vapur var. Saat başı var da aslında. bire kadar yetişirsem iyi olur. Ben şu kahvaltımı yapayım da. Deniz çok güzel. Berrak. Turkuaz mavisi bir rengi var. Bazı bölgelerde. Gerçekten çok güzel. Ücretli plajlar da var. Ücretsiz yerler de var böyle. Yalnız ücretsiz her zaman daha güzel. Belki duşu yok da. Ama daha böyle sakin. Daha güzel. Şimdi sahilde dolaşıyorum böyle. Adanın etrafını. Yani deniz hep böyle. Göründüğü gibi ben denize girdim çıktım. Yola devam ediyorum. Burası da başka bir koy. Böyle sahil boyu koylar var. Gerçekten çok iyi. Çöpçüler burada çöpleri alıyorlar sahilden. Güzel, bakımlı. Aynı zamanda e, sahilin etrafında da varsa çevresinde onları da topluyorlar. Sadece çöptekileri değil yani. O yüzden o da onu da sevdim yani. Güzel. Güzel.
Şöyle.
Çok kastım şu anda. Çok belli oluyor. Biraz doğal ol. Hiç yapamıyorum biliyor musun? Asla yapamıyorum. Yani öyle dur. Bir de bana doğru dön.
Teyze nasılsın? İyisin?
The gray of my cigarette around your neck make a perfect circle. The red of your lips, the shape of your hips, I'm alone with my body. I'm shooting your name in my head.
Enteresan.
The gray of my cigarette around your neck make a perfect circle. The red of your lips.
Şu anda vapura bindim. Kalkmasını bekliyoruz. beş dakika sonra kalkacak. Diye geri geldim. Motorumu yıkamam lazım. Her tarafı toz içerisinde. Zincir hep kumlu. Bunu temizleyip güzelce yağlamam gerekiyor. Kupkuru oldu zincir. Temizleyip ondan sonra yola devam edeceğim. Biraz motorun soğumasını bekliyorum. Alev alev yanıyor.
Panel sokuyorlar buraya. Akülere direkt üretiyor güneşten.
Ama yine de çabuk da olmaz ya. Bak güneş enerjisi ben de kullanıyorum.
Hı hı.
Telefonu falan doldurmaya kullanıyorum ben de. İşte bazı şeyleri kullanıyorum. Yani güneş enerjisi, yani elektrik yarım saatte doldurursa o iki, iki saat üç saatte dolduruyor. Güneş enerjisiyle olmaz o.
Aslında bir kere full de olsa senin bayağı işini görür. Bir hafta gider gelirsin ya. O kadar uzağa gitmiyorsan.
Aylarca gidip geliyoruz. Buralara gelip gidiyoruz.
Hmm. Motor alsaydın.
Ya işte ehliyet yok diye biz de böyle elektrikli derken
Ya burada sana ehliyet kim soracak dayı ya?
bu arada da kimse sormuyor dediğin gibi.
Kim soracak sana ehliyet?
Herkesin köylüler her hepsinin arasında motor var gibi.
He. Köylülerin çoğunun ne, adamın plakası bile yok ya. Sen plaka tak.
Hey ya taksi kullanıyordu, bir baktım ehliyeti bile yok.
<laughs>
Şey göz e, nedir trafiğe takıldı. Onda orada durmaya başladı. Yavaş yavaş gidiyor korka korka, en sonunda dedi sen herhalde ehliyetin yok. Hadi geç bu sefer. <laughs> Trafik polisi de anladı ama boş ver.
Hani İstanbul'da falan olsa tamam affetmez de burada bir şey olmaz ki, ne olacak ya?
Aynen aynen.
Motor alacaksın sen. Hiç benzinini koy gitsin.
Ben ya şimdi denize gideceğim. Bununla gitsem dönüşte gelmez.
Yok. <laughs>
Güvenemiyorum. Yoksa gidip gelmez.
Yok.
beş kilometre falan bir köyden aşağı.
Benim arkadaş bir kere gitmiş yokuştan da ite ite elinde çıkardı motoru.
Ya ben işte ilk aldım ya, yüz yazıyordum eğer bitmiş ite.
Gerekiyor artık herhalde bunlara ya.
Hı hı.
Allah Allah eskiden
Ya şey yapıyorlar. Pompalar yapıyorlar. Her tarafta gaz yapıyorlar.
evet. Evde taktığın zaman o sekiz saat, dokuz saat, on saat kalması lazım şarjda.
O kolay olsa, yarım saatte dolum olsa çok
Yarım saat abi telefon bile dolmuyor ya.
sonra.
<laughs> Yani nasıl dolsun bu?
Ya bilemedim bir saat olsun. Ya şimdi sekiz saat nerede?
Bunu eve gideceksin, evde taksan sabaha kadar, sabahtan sonra sabahta işine gideceksin, gücüne gideceksin.
Bunda da güneş enerjisiyle yaptığım için şeyi dayanmıyor, hemen alarm.
He.
üç saat ancak dayanıyor.
Olmaz.
Onun aküleri de bitiyor bu sefer. Güneş enerjisinde akü yok.
He. E nasıl yapacaksın sen bunu?
Ya işte kendinde üç saat yetiyor. Bu arada gelip gidiyorum da.
Şu manzarayı görünce bir anda bir fren yaptım yani. Dedim oha yani. Harbiden çok güzel bir manzara gördüm ya. Normalde otoyolu kullanıp gidiyordum da sonradan dedim ki köyden niye gitmeyeyim? Ne gerek var, otoyolu kullanacağım, canım sıkılacak, kamyonlarla yarışacağım. Yani köy gerçekten şu anda manzara süpermiş. İyi ki buradan gelmişim. Zaten sahilde çok da kalmadı gördüğünüz gibi. Birkaç çamaşırım var, yıkamam gereken tişörtüm var. Çorabım var, onları yıkayacağım da. Sabahtan beri su arıyorum. Aslında köylerde çeşme var. Köylerin içerisinde olduğu için ben de şimdi kahvelerin yanında falan denk geliyor. Orada çamaşır yıkamak istemiyorum yani böyle şeyler. Tıraş olmam gerekiyor. Ha işte burada bir çeşme buldum. Biraz tenha bir yerde.
Burada elim yüzümü, şu çoraplarımı falan yıkayacağım. Ayakkabılarım zaten yani yüzüne bakılacak hali yok yani. Şöyle. Yani üzerinde desen oluştu. Kaç kere yıkadım geçmedi. Kaç kere. Sabunla yıkadım vapurda. Yine yine yok, yine yok. Bir türlü geçmiyor. En sonunda çöpe atacağım yani, olmuyor. Yıkayayım da yola devam edeyim bari. Görüşürüz. Melemen yapmak için malzeme aldım da. Şu anda hiç melemen yapacak halim yok. Ben de mecburen noodle pişiriyorum şimdi. Artık melemeni de sonra yaparım ya. Gençler, ben şimdi Balıkesir'e geldim. Edremit'e yakın bir yerdeyim. Söylemiştim Edremit'e yakın bir yerde olduğumu da. Şöyle denize sıfır kamp kuracağım bölge tam burası. Tam bu bölgeye kuracağım. Şöyle kuracaktım da şu tarafa. Yoldan gelen bütün toz üstüme doğru geliyor burada. Şuraya koyacaktım. Burada da çöpler var. Şuraya koyacaktım. Zaten buraya kadar gelmişim. Şuraya geleyim dedim. Yani gele gele sona kadar buraya kadar geldim. Bir ilerisi daha var da oraya motor girmiyor. Şimdi iki saat uğraşmaya gerek yok. Burada beni rahatsız edecek tek şey muhtemelen araç trafiğidir. Tam yolun altı olduğu için biraz gürültü patırtı olabilir burada.